Göbeşoğlu. Yaman görünce kedimizi ismi ne dedim? Ee, ismini e, koymadık, bilmiyoruz dediler. Benim çocukluğumda çok sevdiğimiz, ailemizin de çok akıllı bir kedimiz vardı. Simsiyah, adı Yaman'dı. Ben de dedim ki o zaman Yaman olsun ismi dedim ve o şekilde isim babası olarak da görevimizi yaptık. Bizim maskotumuz o. Burada e, sevgimizi ona gösteriyoruz. Bütün personel e, o sevgiyi ona gösteriyorlar. Hepimizin ortak değeri burada.
Yaman gel. Gel gel gel. Gel şuna bakalım. Gel.
E, dolaşıyor, geziyor ama e, hiç yanlış bir şey yapmıyor. Yani ortalığı karıştırmıyor, e, sağa solu karıştırmıyor ve rahatsız edici bir durumu yok. E, bir küçük kulübe var, orada orası var. Bir de kendi koltuğu var, özel koltuğu. E, o koltuğunda da çok güzel uyuyor. E, bize de kapıdan girişte bir sevgi veriyor e, ve gülümseyerek e, biz e, belediyemize giriyoruz. Bütün personeller, ben de dahil olmak üzere.
Yaman.
Yaman.
Şişman. Şişmandırıyorsun. Yat hadi. Yat hadi yat yat yat.
Ahmet Defter'de de hallediyor zaten.
Allah. Çok güzel. Oo. Oturuşa bak.
Allah'ım hareketlere bak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.